EasyVit bundan beş yıl önce EasyFishoil markasıyla girmiş olduğu çocuk balık yağı pazarında iki bin on sekizde yüzde altı, iki bin on dokuzda yüzde yirmi bir, iki bin yirmide yüzde otuz beş ve iki bin yirmi birde de yüzde kırk pazar payının sahibi oldu. Bu süreçte alanında lider olan EasyVit, pazarın yüzde altmış sekizlik büyümesine öncülük ederek rakiplerinin de büyümesine katkı sağladı. Elde edilen sürdürülebilir liderliğini öncü ve yenilikçi üç yüz altmış derece iletişim vizyonuyla gerçekleştirdi. Artık çocukların daha fazla balık yağı istediği bir dönem yaşıyoruz. EasyFishoil büyük bir dönüşüme yol açarak balık yağının yıllardır süregelen algısını değiştirdi. Kolay kullanımı, kullananlar tarafından tadı ve kokusunun sevilmesi, modern ve güvenilir bir ürün olması nedeniyle EasyFishoil ürünleri çocuklar tarafından çok beğenildi. EasyFish Oil'ı kullanan çocukların yüzleri gülüyor. Anneler çocuklarına güvenle veriyor ve içleri rahat ediyor. Çiğnenebilir jel formda olan EasyFishoil ürünleri, ezber bozan bir teknoloji olan ConCordix ile Norveç'te üretiliyor. Üstelik tek tek paketlemesi sayesinde oksidasyon değerleri bozulmuyor. EasyFishoil, ihtiyaca yönelik farklı formüllerle yarattığı balık yağı dünyasıyla annelerin ve çocukların farklı beklentilerine yönelik çözümler sunuyor. EasyFishoil tek başına büyümekte kalmıyor. İçinde bulunduğu çocuk balık yağı sektörünün de büyümesine katkıda bulunuyor. Böylece günümüzde kazan kazan etkisi denen kavramı sektörüne uyarlıyor ve EasyFishoil etkisi diyebileceğimiz bir kazanma öyküsü yazılıyor. EasyVit yalnızca Türkiye'de değil, global arenada da güçlü ve iddialı adımlarla ilerleyerek iki bin yirmide Hollanda'ya ikinci ofisini açtı. Ardından da iki bin yirmi bir yılında Yunanistan, Romanya, Makedonya, Almanya, Azerbaycan, Orta Doğu ve Baltıklarla anlaşmalarını tamamladı. Ayrıca iki bin yirmi beşe kadar otuz ülkeye daha ihracat hedefliyor. Biz buradayız. Siz daha denemediniz mi? EasyFishoil balık yağı dünyasında tüm ebeveynler ve çocuklarla buluşmak dileğiyle.